İyi bir rakibe karşı mücadele edeceğiz. Belçika Ligi'nin lideri. Son zamanlarda iyi performans göstermiş bir ekip. Özellikle Liverpool'a da karşı inanılmaz performansları vardı. Umarım bu maçtan iyi bir skorla tekrardan ülkemize geri döneriz ve rövanş için avantajlı bir skor elde ederiz. Bunu yapabilecek bir güçte bir takıma sahibiz. Umarım istediğimiz skor alıp ülkemize geri döneriz. Öncelikle ilk hedefimiz bu Perşembe günkü olan maç. Çünkü konferans liginde gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. En büyük amaçlarımızdan, hedeflerimizden bir tanesi de finale kalabilmek. Ondan sonra Pendik maçını düşünmek. Pendik maçında da taraftarımızın karşısında iyi bir futbol sergilemek istiyoruz öncelikle. Şu an bu güçteyiz. Takımımızın performansı da iyi. Bunu da hem Perşembe günü hem Pazar günü de göstereceğimize inanıyorum. En son maçtan sonra böyle bir şey yapmıştım. Genelde maçlarda oluyor bu. Genelde sol ayağımı hep kapatmaya çalışıyorlar. Hızım, kuvvetim var. Sağ taraflarından da rahat şekilde geçebilirim. Ben değil onlar düşünsün yani. O yüzden başka bir şey yok.